Edacığım, ben geldim.
Ya ama seni neden göremiyorum?
Çünkü daha baban gitmedi, görünmezim.
E kapıdan gelseydin ya, onu da bir merhaba derdin.
Biliyorum, baktım babanla annen konuşuyorlar. Ben de muhabbetlerini bozmayayım dedim.
Ha, doğru.
Sıkıldın mı?
Azıcık.
Hadi gel seninle babanla annenin muhabbeti bitinceye kadar buraya bir kopyanı bırakıp gezmeye gidelim.
Gökyüzüne.
Nasıl istersen.
Sen gelene kadar yaramazlık yapma. Odayı da dağıtma. Yokluğumu hiç kimseye de fark ettirme, tamam mı? Tamam.
Ay ben de sizinle geleyim bari. Böyle saklana saklana yani şaşırdım, sıkıldım.
Hadi hazır mıyız? Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım.